Efendim merhabalar, kanalımıza ve mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere tadına doyamayacağınız güzel bir köfte tarifi vereceğiz arkadaşlar. Köfte tarifine başlamadan önce arkadaşlar bizler ilk başta soğan ve sarımsaktan işe başlıyoruz. Soğan ve sarımsağımızı isterseniz robotta, isterseniz rende yardımıyla da bu işlemi başarmış olursunuz. Hangisi kolayınıza geliyorsa o işlemden geçin arkadaşlar. Arkadaşlar kanalımıza abone değilseniz abone olursanız, bildirim seslerini açarsanız bizleri sevindirirsiniz. Burada bizim kullanmış olduğumuz kıyma arkadaşlar bir kilo kıyma. İçerisine arkadaşlar çekmiş olduğumuz sarımsak ve soğanları ilave ettik. Üzerine iki tane sarısıyla beraber yumurta ilave ettik arkadaşlar. İçerisine baharat olarak bir çorba kaşığı kimyon, bir çorba kaşığı karabiber, bir yemek kaşığı pul biberi, göz kararı damak tadınıza göre arkadaşlar tuz ilave ediyoruz. Çok aşırı da değil, çok da az da olmasın. Biz bir kilo kıymayı arkadaşlar kıyma halinde çekilmiş olan kuyruk yağı da ilave ettik. Bir tutam da maydanoz ilave ettikten sonra üzerine bir kaşık, bir yemek kaşığı galeta unu ilave ettik. Bütün bu karışımı arkadaşlar bir tepsinin içerisine güzel bir şekilde harmanlıyoruz. Baharatlarla kıymayı birleştirerek de çok güzel bir şekilde yoğurmamız lazım ki güzel bir sonuç elde edelim. Arkadaşlar kıymamızı iki sefer ince elekten çektirirseniz daha da güzel bir sonuç elde etmiş olursunuz. Yapmış olduğumuz karışımı güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra arkadaşlar yavaş yavaş sabır ile bu lezzette sizler de şahit olacaksınız. Bizler denedik, gerçekten çok güzel bir sonuç aldık arkadaşlar. İstedik ki siz değerli dostlarımızla bu lezzetten faydalanın. Yoğrulan kıymamızı arkadaşlar bir saat boyunca buzdolabında muhafaza ettikten sonra tekrardan çıkarıyoruz. Küçük parçalar halinde elimizin ayarını kendiniz ayarlayacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi, şekilde gördüğünüz gibi küçük parçalar şeklinde, yani ceviz büyüklüğünden biraz fazla büyük olsun. Çok da küçük olursa çünkü piştiği zaman çekiyor kendini, ufa, daha da ufalabilir. Böylece bütün porsiyonları kendiniz belirleyerekten küçük küçük halinde elinizi hafiften suya bandıraraktan yuvarlama işlemi daha da basit oluyor arkadaşlar. Bu sefer elinize de yapışmamış oluyor. Arkadaşlar içerisinde kuyruk yağı katarsanız gerçekten apayrı bir lezzet veriyor. Hani kuyruk yağı sevmeyenler katmayabilir.
Ama kuyruk yağı kattığınız zaman arkadaşlar pişman olmayacaksınız. Gerçekten kuyruk yağıyla ilgili bir sıkıntınız yoksa ısrarla tavsiye ediyorum. Güzel bir yağ oranı sağlıyor. Güzel bir lezzet veriyor. Umarım pişman olmazsınız bu tarifi yaptığınız zaman. Böylece arkadaşlar bütün kıymayı avucumuzun içerisine yavaşça bastıraraktan yassı bir şekilde köftelerimizi hazırlıyoruz. Böylece köftelerimizin hepsi bu şekilde hazırlandıktan sonra diğer işleme geçiyoruz arkadaşlar. Diğer işlem ise yanına cips patates hazırlıyoruz. Kaç kişilik yapıyorsanız ona göre patates soyup bu şekilde cips olarak doğruyorsunuz arkadaşlar. Bunları kendi zevkimize göre doğruyoruz. Yağın içerisine atıp kızardıktan sonra arkadaşlar bu işlemi de başardıktan sonra öbür işleme geçiyoruz. Patates yanında çok güzel gidiyor. Yanında isterseniz biber de kızartabilirsiniz. Domates de ayrıyeten kızartabilirsiniz. Sizin tercih meselesi arkadaşlar. Sizin zevkinize kalmış. Evet, bir tane teflon tava ya da döküm tavanız varsa arkadaşlar ocağın üzerine kattıktan sonra iyice ısındıktan sonra elinizin ayarını verip de elinizi hafiften yakma derecesine geldikten sonra ısı ayarını ayarladıktan sonra arkadaşlar bu şekilde köftelerimizi içerisine ilave ediyoruz teflon tavalarımızın. Dilerseniz içerisine çok az bir şey yağ da katabilirsiniz arkadaşlar. Ayçiçek yağı da katabilirsiniz içerisine. Biz yağ katmadan pişirdik. Önlü arkalı olacak şekilde hafiften, çok aşırı da bekleme yapmadan çevirirseniz güzel bir sonuç elde etmiş olursunuz arkadaşlar. Bir yandan kamerayla çekerken diğer yandan da çeviriyorum. Bu yüzden zor oluyor. Evet, birinci partiyi bitirdikten sonra ikinci partiye geçiyoruz arkadaşlar bu şekilde. Bütün köftelerimizi yavaş yavaş sabır ile önlü arkalı olacak şekilde pişirme işlemini gerçekleştiriyoruz.
Sizler de yediğiniz zaman bizlere hak vereceksiniz. Gerçekten o içerisinde suyunun hapsolduğunu göreceksiniz. Ne kadar güzel ve lezzetli bir köfte olduğunu. Çocuklar gerçekten bayıla bayıla yiyor arkadaşlar. Yani haftada bir gün yapsanız inanın çocuklar sabırsızlıkla her gün yapmanızı isteyecektir sizden. Hem pratik hem de zahmetsiz arkadaşlar. Şipşak olan bir köfte. Evet, köftelerimizin hepsi tamamen pişti. Yavaşça bunları tavadan alıyoruz başka bir tepsinin içerisine arkadaşlar. Ve yavaşça öbür işleme başlıyoruz. Önemli olan lezzetli bir şey yapabilmek arkadaşlar. Bizler lezzeti artırabilmek için elimizde az bir şey tereyağı vardı, bir yüz grama yakın. İçerisine bir diş sarımsak küçük küçük doğradıktan sonra tereyağıyla beraber arkadaşlar hafiften kavuruyoruz. Kavrulan tereyağı ve sarımsağın içerisine arkadaşlar bir yemek kaşığı pul biberi, bir yemek kaşığı toz biber ilave ediyoruz arkadaşlar. Varsa elinizde çok az bir şey de fesleğen atarsanız içerisine apayrı bir lezzet oluşturuyor. Bu işlemi de gerçekleştirdikten sonra arkadaşlar içerisine önlü arkalı kızartmış olduğumuz köfteleri ilave edip tereyağı ve sarımsak aromasıyla böyle bir güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra elimizde doğramış olan maydanoz varsa maydanoz da ilave edebiliriz arkadaşlar. Güzel bir şekilde karıştırdıktan sonra bir servis tabağına patates, bir kabın içerisine az bir şey ketçap varsa ketçap katıyoruz arkadaşlar. Kenarlarına yapmış olduğumuz köfteleri bir güzel dizdikten sonra üzerine maydanoz varsa maydanoz ekliyorsunuz.
Biber, domates, taze soğan, yanında garnitür olarak canınız ne çekiyorsa hepsini ilave edebilirsiniz arkadaşlar. Sizlerden ricam kanalımıza abone değilseniz abone olursanız bizlere mutluluk vermiş olursunuz. Böylece gördüğünüz gibi afiyet ile yersiniz. Arkadaşlar bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Yiyenlere afiyet olsun, yapanların da eline sağlık. Hoşça kalın, hayırla kalınız.